Arkadaşlar e, ben bir tane kayıt almıştım ama kaydım gitmiş. Özür diliyorum. Annelerimiz, anneler gününüz kutlu olsun. Bakın burada gelen kutusu önüm. Saygınım ama saygınım gitmek üzere. Burada Charlie'yi falan oynamıştım. Haberiniz olsun. Buzz'ın hiper şarjını aldım ve Spike'ın kostümünü aldım bakın. Ya niye böyle oldu bilmiyorum ki ben. Kayıttaydım. Aşamalı star hediyesi falan alacaktım, alamadım. Yani ben size anlatayım. Bunları aldım. Birazcık Charlie ile oynadık işte. Böyle oldu. Çok da uzun sürmeyecek video. Bir dokuz on dakika falan sürer. Yani gerçekten çok üzgünüm. Bu kayıtta giderse kafayı yiyeceğim herhalde. Bir aşamalı daha oynayalım ama kayıt giderse ciddiyim, üzüleceğim. Çünkü bir daha aşamalı daha çıkarım. Bu sefer ceza yerim. Daha oynayamam. Knockout, ben Dynamike seviyorum yani. Sesinden anlayacağınız gibi üzgünüm ya. Yani Buzz on bir yapmıştım. Hiper şarjını almıştım. Spike'ın kostüm falan. iki bin sekiz yüz mücevherim vardı. Yani böyle her şeyi anlatayım size. Ee, gerçekten üzüldüm ama. Yani onları falan almıştım. Şu Sakura Spike, onu daha önce de almıştım biliyorsunuz. Yani Dynamike'ı sevmiyordum. Allah siz ya. Oynamayan gıcık oyuncular işte. Ama arkadaşlar hani o şekilde oyunu birazcık aşamalı oynarken fark ettim ki yayın gitmiş. Bak bir daha gidiyor sandım. Ciddiyim, bir daha gitti sandım, göremedim şu uygulamayı. Arkadaşlar bu arada ilk kanalım oyun kanalı mı? Evet ama her zaman oyun kanalı yapmak zorunda değiliz. Biliyorsunuz ki bazen bazı müzik falan yapıyoruz. Sen gel buraya Spike. Seni bir yakalayayım var ya. Kayıttayız. Ya az önce nasıl kayıttan çıktım bilmiyorum ki. Haberim yok, oynuyormuşum. Ne zaman kayıttan çıktım bilmiyorum. Zaten kayıt almamışım bile belki yani. Orada kayıt altın diye gözükmüyor. Hiç öyle bir kayıt yok. Sadece önceki videolarım var. Bana bak Angelo. Zaten sinirliyim. Ama ya yani gerçekten üzgünüm ya. Bu video işleri beni birazcık görüyor. Kanala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Bakın. Bazen üzülüyorum, bazen seviniyorum, bazen eğleniyorum, bazen canım sıkılıyor bu video işlerinde. Siz abone olup like atarsanız videoya gerçekten çok sevineceğim. Gittim. Aa, bir şeyler yapın. Bakayım kayıttayız değil mi? Bakın şu anda kayıtta değilsek kafayı yiyeceğim. Az önce de öyle dedim. Nazar değdi maşallah. Kayıtta değilmişiz.
Bir de hiç öyle bir video da yok. Ben şikayet ederim. Arkadaşlar istiyorsanız yerimiz varsa bir de, ama herhalde vardır. Bir arkadaş olabilir sizle.
You can't resist my charm.
Yani yorumlara adınızı yazın. Ben size davet gönderirim. Adım Kraliçe. Ondan sonra yapacağız neye girer? Neye girer? Bence var ya melek. Ee, size istek gönderebilirim. Birlikte oyunlar oynayabiliriz. Siz de oynuyor musunuz? Kulübünüz kaç yumurta toplamış? Onu söylemeyi unutmayın. Ben en son Godzilla işine ulaşmıştım da o zaman videoya başlamıştım. En son on beş elmas aldık işte. yedi yüz elli dört yumurtaydı. Yeşil yumurtalar bence güzel. Canavar yumurtaları deniyor. Ama ben yeşil yumurta diyorum. Ama yani kutuların yerini alıyor bence ama oyundan kaldırılması gerçekten kötü ya. Yani sekiz gün içerisinde falan kaldırılacak. Melodiye.
Can't call me artist, can't call me idol.
Hello D C. Termito. Tam çok güzel. beşe beş. Yani arkadaşlar Charlie falan da oynamıştım. Asıl amacım oydu benim. Buzz'ın hiper şarjını almak. Spike'ın adını unuttum. Sakura Spike kostümünü almak ve Charlie ile oynamak. Star hediyesinden çıkmıştı. Yani şu anda da kayıtta değilse gerçekten ben inanılmaz üzüleceğim. Ne yani burada da derdimi anlatmışım zaten, yorulmuşum. Burada da kayıtta değilsek artık var ya. Kaç, kaç, kaç. Yani dediğim gibi sadece yorumlar yazmanız yeterli. Yorum da yazın. Ee, böyle küfürlü olmayan her yoruma kalp atıyorum arkadaşlar. Yani gördüğüm her yoruma. Ama tabii hiç yorum görmüyorum. Yorum yazarsanız sevineceğim. Arkadaşlar, arkadaşlar. Gel buraya Edgar. Gel. Gel. Düzgün oynayın lütfen. Ben de oynayamıyorum ama siz de oynayamıyorsunuz. Hayır. Hadi. İki. Ya onu öldürüp sonra bir daha almasını sağlayın diye bir şey demedim. Yani öyle bir şey demedim. Demedim. Arkadaşlar bakın bu video işleri gerçekten beni birazcık yoruyor. Eğer ki kanala abone olmadıysanız dediğim gibi kanala abone olmayı unutmayın. Bunları şikayet ediyorum ama berbat oynadıkları için tabii.
Bakın e, arkadaşlar şu şekilde birbirimizi gördüğümüzde ne diyeyim böyle oynarız. İstediğiniz zaman gelebilirsiniz. Knockout. Charlie ile mi oynasam? Hadi risk alacağım, Charlie ile oynuyorum. Öncekinde de Godzilla ile risk almıştım. Ultisi hani sarmalıyor ya. Godzilla'yı sarmalamamıştı, bildiğiniz ölmüştüm. Gereksizdim yani. Oo, bunlar hiper hiper şarj diyorum ya. Bunlar mutasyonsuz. Alırız ya. Yani zaten güçsüzler. Cin berbat, Poco berbat. Gel gel. İşte düşük kupaysanız böyle oluyor. Seni alayım. Sen de gel. Çak. Ultimi saklayacağım ben. Dolacağım. otuz sekiz canı kaldı. Şöyle bir yoyomla vururuz. Arkadaşlar bakın arada bir göremiyorum. Ödüm patlıyor. Şu kayıt şeyini. Ben çok fazla uzatmadan yapayım. He herhalde. Şey arkadaşlar galiba benim e, neyim doldu? Şey derler yani. E, yerim mi doldu ne? Öyle bir şey olabilir mi? Yerim dolduysa da kendi kendine bitirdiyse gerçekten üzüleceğim ama çekmemiş ya. Hani bulamıyorum. Ayrıca e, dün video çekecektim ama Squad Buster Shelly kostümünü alırız dedim. Baktım alamamışız. Hala alamadık. Ama almak üzereyiz. Haftaya alırız değil mi? Bakın şu kadarcık çizgi. Bugün bile alabiliriz ama geçen de de öyle dedim, olmadı. Son bir maç daha atalım bırakalım arkadaşlar. Çünkü yani tekrardan kaybolmasını falan istemiyorum. Burada tekrardan diyorum, annelerimizin günü bugün. Anne olanlarımız varsa anneler günü kutlu olsun. Onun için ayrı bir video çekmeyi düşünmüyorum. Zaten on dokuz Mayıs'ta da çekeceğiz. Çok zorlanacağım ya. Bir de ben on dokuz Mayıs'ta evde de olmayacağım. Sabahtan akşama kadar yokum. Nasıl çekeceğim bilmiyorum. İnşallah çekerim de. Ama çekemeye de bilirim. Mümkünse çekeceğim ama. Hani böyle imkanım varsa on sekiz Mayıs'ta çekip on dokuz Mayıs'ta yüklenmesi gibi. Yani öyle bir şey yapabilirsem tamam. Neyse arkadaşlar ya bu videodan bu kadar olsun. Kanala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Gerçekten bugün çok yoruyor bu işler beni. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. İnşallah önümüzdeki video çok daha uzun olacak. Bay bay. Pardon. Ee, bir saniye. Bay bay.